Günaydın arkadaşlar. Bugün size Danimarka'dan oğlumun bahçesinden sesleniyorum. Küçük bir göl var. Doğal bir göl var. Onu göstermek istiyorum. Saat beş buçuk ve güneş doğdu. Çok erken doğuyor şu anda güneş. Gün bayağı uzun. Geceler kısa. Aydınlıkken yatıyoruz. Aydınlıkken kalkıyoruz. O kadar uzun geceler, gündüzler pardon. Beş civarında bakın güneş doğdu. Epey oldu çıkalı.